Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra e, yeniden karşınızdayım ama bu sefer e, hesabımı maalesef değiştirmek, yani yeni bir hesap açmak zorunda kaldım. Çünkü e, G T A beşin çıktığı ilk günlerde e, hesabım maalesef kendi hatamdan dolayı çalındı yani. Yani bu şeyden dolayı çok özür dilerim sizlerden de. Yani kendimin mallığı, affedersiniz. Hatta çalan, çalan kişinin kişiyi de yani ismini göstermek istemiyorum ama bana göstermeye kendini iyice yani yani ispatladı mı diyeyim, ne desem bilmiyorum ki yani. Ha, her neyse ben ben size göstereyim yine de arkadaşlar. Size yani öğüt olsun diye yani bakın hatta şurada bu arkadaşlar, bu çocuğu asla eklemeyin. Yani eklerseniz de hemen, yani o size eklerse hemen silin arkadaşlar. Yani bilmiyorum yani, yani bir şey diyemiyorum artık yani. Nasıl insanlıktır bu? Nasıl bir şeydir? Hiç kav yani kavrayamıyorum yani. Hatta bazen ağlayasım geliyor. Niye böyle yapıyorlar diye. Belki o videoyu bu izler. Anlar benim ne, neler hissettiğimi o. Ama zannetmiyorum, adam almış. Ah, içinde de Plus'ı da vardı. Her şeyi aldı. Anasını satayım. Neyse. Yani sonuç, sonuç olarak arkadaşlar, yani hesabınızı hiç kimseye vermeyin. Hiç kimseyle oyun paylaşmayın. Bakın görüyorsunuz, eskiden X X Emir'di, şimdi X X Emir iki oldu. O da bir kıçkırık G T A demeyeyim de yani. G T A, G T A, G T A beş için yani hesap da gitti elden. Yani ben G T A beş kötülemiyorum bu arada yani. Şey anlamayın yani, yanlış anlamayın da. İşte bir oyun için yani, bir de kendi affedersiniz mallığım olduğu için hesabımdan gitti. X X Emre ne güzel duruyordu işte. Diyeceksin niye verdin hesabını? G T A beş al, bana dedi sen e, hesabına para ekleyip G T A beş alacağım dedi. Oradaki mallığım var ya, hiç tartışılmaz arkadaşlar yani ya. Ya affedersiniz biraz şey konuştum ama kusura bakmayın. İşte dedi sana G T A beş verim dedi. Yani G T A beş e, hesabına para ekleyeyim dedi. G T A beş alayım dedi. İkimiz paylaşırız dedi. Sonra bu aldı hesabı.
Baktım bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti dedim, sordum. Vereceğim diyor. Sordum vereceğim dedim. He, vereceğim dedi, vereceğim, vereceğim dedi. Oho, oyaladı bu bizi. Ondan sonra ben de açtım anasını satayım. on gün sonra falan bu hesabı. Yani açmak zorunda kaldım. İşte açtım bu hesabı. Ee, ondan sonra da o çocukla yani hiç görüşmemeye çalışıyorum. Çünkü o çocukla görüşürsem yani ne yapacağımı bilmiyorum o çocuğa ben, affedersiniz, herhalde görsem o çocuğu bir oyunda herhalde ana avrat söverim ben o çocuğa. Çünkü yaptığı şey benim, benim için yani bana çok kötü dokundu o yaptığı şey. Niye yaptığı hiç an, yani şey niye yaptı demeyeyim de yani ya çok dokundu ya bana. Neyse arkadaşlar ya. Son, yani sonuç olarak hesabınızı hiç kimseye vermeyin. Şifrenizi paylaşmayın. Ee, oyununuzu da paylaşmayın. Alın kendiniz, kendi oyununuzu oynayın ya. Oynayın kendi oyununuzu. Hiç kimseyle bir şey paylaşmayın. Sizde kalsın hesabınız sonsuza kadar yani. İşte ne kadar işte oynarsanız. Şimdi e, arkadaşlar e, bir de duyurum var. Şimdi gördüğünüz gibi şurada belki görüyorsunuzdur da PlayStation dört on üç Aralık'ta Türkiye'de çıkıyor. E, ben de işte yaza doğru, e, yazdan önce de alabilirim de bilmiyorum yani. Yani İnşallah yaz, yaza doğru almaya çalışacağım işte PlayStation dördü. Ee, PlayStation dördü aldığımda ee, yeni daha fazla yani daha fazla video gelecek. Çünkü PlayStation dördün arkadaşlar ee, video çekebilme özelliği var yani. Ondan bu özellik daha hoşuma gitti yani benim. Ee, videoları yani YouTube'da paylaşırım yani. Daha fazla video gelir bundan sonra artık. Ee, hem PlayStation dördün kolayla. Ee, bir de şey arkadaşlar, bu canlı yayın özelliği var PlayStation dörtte. Twitch ve e, Ustream üzerinden. E, canlı yayınlar e, yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani canlı yayın olacak. E, canlı yayınları işte Twitch Türkiye'den yani yapacağız. Servis olur herhalde muhtemelen. Yani PlayStation dört çıkması çok iyi oldu hem de bu dönemde yani. Fiyatı da çok uygun. Ee, alacaklar için söyleyeyim fiyatını. Ee, bin üç yüz doksan dokuz T L arkadaşlar fiyatı. Ee, bir de ek olarak Şey arkadaşlar, Battlefield dört yakında alıyorum İnşallah. Battlefield dört videoları da gelecek. Ee, soracaksınız niye böyle ee, uzun süredir video çekmiyorsun? Ee, arkadaşlar hem okul hem okuldan dolayı, yani derslerden dolayı, hem de bu benim hesabımı ee, çalmışlardı. Yani çok üzülmüştüm bu duruma. O yüzden hiç çek e, çekmeye moralim olmadı yani. Eski videolarıma da işte gördüğümde bakıyorum bazen X X Emir diye. Keşke diyorum ama işte olmuyor keşkeyle. Neyse arkadaşlar, ee, iyi günler dilerim. Kimseyle hesabınızı, kimseye hesabınızı vermeyin ya da hiçbir şey bilginizi paylaşmayın. Ee, iyi günler dilerim.